Baba, Cem Baba, Aslan Baba, Cem Baba, Cem Baba, Cem Baba.
Ne baba? Ne baba? Peki sen hangi takım tutuyorsun?
O Beşiktaş, Fenerbahçe, Fenerbahçe,
Hayır. Ne hangi takım tutuyorsun sen?
O Beşiktaş, Cem Baba.
Ben?
Ay Beşiktaş.
Hayır. O Dem baba, ben ne baba?
O Beşiktaş,
Tamam, hayır, Cem baba diyorsun ya.
Cem Baba.
Öbürü neydi? Dem baba.
Dem Baba, Adam Dem Baba.
Hangisi? Hangisi daha güzel?
Senin takım.
Hayır. Cem baba mı güzel, Dem baba mı?
Cem Baba.
Ben Cem, sen? Ecem.
O Beşiktaş. Dem Baba.
<laughs>
Anneme bakabilir miyim biraz?
Neden? Oyunları mı çok seviyorsun beni mi?
Seni.
Anneni mi çok seviyorsun beni mi?
İkinize.
Ama en çok anneni mi beni mi?
İkinize.
En çok.
İkinize.
<laughs> Öpüşün baba.
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Biraz sonra anneme bakabilir miyim?
Bakabilirsin. Benim uykum geldi, bana nenni söyler misin?
Bir varmış bir yokmuş.
Hı?
Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir Cem varmış. O da o Beşiktaş'ta oynarmış. Hiçbir zaman eve gelmiş. Kızı ısıtmış güzelce. Sonra da onu daha güzel sevmiş. Sonra da güzel bir anne gelmiş. O da Fatma. Güzellik, güzellik demiş ağzıma. Sonra da konuşmuş. Güzelce babasını sevmiş. Ece.
Babasının bir tanesi.
Güzel tanesi.
Prensesi.
Biraz.
Hadi görüşürüz yap babacığım.
Hadi görüşürüz babacığım. Pis pis.
De baba.
Pis pis.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Genç keyifleyelim.
Minnoş. <laughs>
Aynı pantolonu mu giyecek?